Kocaeli gündeminden merhaba. Karamürsel ve Kandıra ilçelerindeki çiftçilere mazot destek kartları teslim ediliyor. Traktörlerin depolarını mazotla dolduran çiftçiler tarlalarını sürmeye başladı. Büyükşehir yaklaşık on altı bin çiftçiye yetmiş beş milyon lira değerinde tamamı hibe mazot desteği sağlıyor. Büyükşehir Genel Sekreteri Balamir Gündoğdu, Kartepe Kent Meydanı'nda yapılan camide incelemelerde bulundu. Büyükşehir Kartepe Kent Meydanı'na sosyal alanlarla donatılan çocuklara ve gençlere rehberlik edecek bir cami inşa ediyor. Büyükşehir düzenli gıda desteği alan ailelere yakacak desteği ödemelerine başladı. Kasım ayından itibaren altı ay geçerli olmak üzere aylık beş yüz, toplamda ise üç bin lira olarak vatandaşların kırk bir su nakit kartlarına yatırılacak. Büyükşehir trafik güvenliğine yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda yıl boyunca yirmi altı adet yeni sinyalize kavşak ve üç bölgeye uyarı ikaz flaşör sistemi kuruldu. Mevcut sinyalize sistemlerine üç bin yedi yüz kırk bir adet bakım ve onarım müdahalesi yapıldı. Büyükşehir tarafından yapılan üst yapı çalışmaları ile Gölcük Adnan Menderes Caddesi yepyeni bir çehreye kavuştu. bin iki yüz elli ton asfalt ile iki bin ton aşınma tabakası asfalt serimi yapılan caddeye dört bin yüz altmış metrekarede dekoratif parke kaldırım döşendi. Büyükşehir tarafından üst yapı çalışmaları tamamlanan Başiskele Atatürk ve Yeniköy Çınar caddelerinin yol çizgileri de çekildi. Güvenlik ve konforu sağlanan her iki cadde üst yapı çalışmaları ile birlikte estetik bir görüntüye kavuştu. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Yoldan Çıkan Oyun adlı komedi oyunuyla Kocaelilere unutulmaz bir akşam yaşattı. İzleyenleri kahkahaya boğan komedi oyunu büyük ilgi görürken seyircisi tarafından ayakta alkışlandı. Büyükşehir Konservatuvarı Oda Orkestrası ikinci büyük konserini büyük bir başarıyla gerçekleştirdi. Orkestraya Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası solist arp sanatçısı Çağatay Akyol ve Borusan Filarmoni Orkestrası Viola Grup Şefi Eftal Altun solist olarak eşlik etti. Haftaya görüşmek üzere.